İyi günler arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Herkesin dört gözle merak ettiği, takip ettiği bir dava var. Kobane davası yarın nihai bir karara bağlanacak. Ve bugün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de DEM Partili ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Biz detaylarımıza geçmeden önce sizler bizlere destek olmak amacıyla videomuzu beğenip yorumlamayı ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Ve şimdi sizlerle beraber detaylarımıza geçelim. Kobane davası özellikle Kürt siyasetinin üzerinde çok durduğu bir dava. Yarın nihai bir karara bağlanacak ve öncesinden de DEM Partili bütün siyasetçiler ve hukuk komisyonu sözcüleri de bütün muhalif ve vicdan kesimlerine bir çağrıda bulundular. Dediler ki Kobane davasında gelin bizim yanımızda yer alın açıklamasında bulundular. Tabii Kobane davasında kimler yargılanıyor? HDP'nin eski eş genel başkanları Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Ahmet Türk, Sırrı Süreyya Önder gibi isimler de yargılanıyorlar. Hakeza dün de yapılan açıklamalarda tutuklu hiçbir siyasetçi Kobani davasının karar mahkemesine de katılmayacaktı. Onların yerine avukatları katılacaklar. Tabii ki Türkiye demokrasi içinde bir turnusol kağıdı gibi görevi görecek. Acaba AK Parti seçim sonrasında yeni demokratik bir süreç ya da yumuşama sürecine girecek mi? Bunu da yarın sizlerle göreceğiz. Bilin ki eğer yarın Kobane davasından olumlu bir karar çıkarsa Türkiye en azından az bile olsa bir refaha karışmış olacak. Ama tam tersi olumsuz bir karar çıktığında da Türkiye'yi daha kötü günlerin beklediğini görebiliriz. Tabii ki bugün ne oldu? Meclis açıldı. Bazı partilerin de grup toplantıları vardı. Devlet Bahçeli ne yaptı? Seçimi zaten iktidarla beraber kaybetmiştiler. Ne dedi? DEM Parti kapatılmalıdır dedi. Bildiğimiz her zamanki Bahçeli, ekonomi Türkiye'de iyi gitmiyor. Siyaset, insanların siyasete olan güveni bitti. İktidar seçimi kaybetti, muhalefet kazandı. Bu defa da Devlet Bahçeli ne dedi? Milli irade sandığa yansımamıştır. Zaten iktidardakilere göre de milli iradenin tek şartı seçimi onların kazanması. Belki de Devlet Bahçeli'nin bu Kobane davası öncesinden yaptığı bu açıklama belki de iktidarın büyük ortağı AK Parti'ye bir cevap niteliğindedir. Yarın böyle bir olumlu karar almayın niteliği de taşıyabilir. Yarın biz de sizler gibi bu davayı takip edeceğiz. Önemli gelişmeler olursa sizler de bizi takip ederseniz bizler zaten videolarımızda sizlerle beraber olacağız. Sizler hem bu Kobane davasında hem de bugün Devlet Bahçeli'nin DEM Parti kapatılsın çağrıları ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Fikir ve görüşlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok seviniriz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.